Herkese merhabalar. Bugün birlikte brownie yapacağız. Ee, <laughs> bu biraz benim komiğime gidiyor ama nerede egzantrik şey orada ben mantığıyla aldım bunu, getirdim yanıma koydum. Buradan bunun ışığı da yanıyor bu arada ama aydınlık diye çok parladığı için yakmadım. Neyse, konumuza dönelim. Ee, Instagram adresimden bir anket paylaştım ve brownie daha çok tercih edildiği için bugün sizlerle onun tarifini paylaşacağım. Ee, telefon galerime baktım. Yaklaşık iki bin on yedi yılıydı sanırım. Evet, üç seneden beri ben bu tarifi yapıyormuşum. Ee, üç sene önce bir tarif gördüm. Kendi çapımda bir şeyler ekledim, çıkardım ve bir tarif oluşturdum. Ee, dediğim gibi belirli bir süreden beri de bunu yapıyorum ve hani her yaptığımda da çok beğeniliyor evde, işte arkadaşlarım arasında, e, olmak üzere. E, bence siz de bunu kesinlikle yapın. Çünkü hani gerçekten inanılmaz güzel oluyor diyorum ve bir an önce de şu an tarife geçiyorum. Her zaman olduğu gibi ilk olarak malzemelerimi tanıtıyorum. Bir su bardağı un, bir su bardağı şekerim var. Bu bardağın normal ölçüsü, e, bir su bardağından biraz daha fazla olduğu için bir tık az kullandım. Ee, üzerini süslemek için dondurulmuş süperfresh vişnem var. üç tane yumurtam var. Bir paket vanilya kullanacağım. Birazcık tereyağı kullanacağım. Bu hiç pratik olmadı burada ama bunu kaldırırım. Bu tereyağı çok büyük ve ağır ama neyse. Ee, şimdi çikolata kısmına gelecek olursak şöyle. Yaklaşık iki yüz elli gram çikolata kullanmanız gerekiyor. Bu da dört kare ediyor. Ee, normalde dört kare bitter çikolata kullanıyorum. Ama, e, evde iki tane vardı. E, kalanını da ben sütlüyle tamamladım. Hani bazen dördünü sütlüyle yaptığım zamanlar da olabiliyor. Bu aslında birazcık şeye bağlı. E, çikolata içindeki kakao oranını, acılık oranını ne kadar sevdiğinize göre, e, değişiyor. Buna bağlı. E, tamamen size kalmış yani burası. Ama totalde dört, e, kare olması gerekiyor. Ben beyaz çikolatayı da sevdiğim için arasına böyle çok küçük değil de orta boyda keserek, e, hamurumun, kıvamımın arasına, e, beyaz çikolatayı ekleyeceğim. Bütün malzemelerim bu kadar. Belki duruma göre hani akışkanlık oranı istediğim gibi olmazsa çok azıcık da süt kullanıyorum. Ama hani böyle iki üç yemek kaşığı kadar, hani çok az. E, şimdi bir an önce artık tarifi yapmaya başlayalım. Şimdi birçok, e, tarif videosunda olduğu gibi ilk olarak yumurta ve şekerleri çırparak işe başlayacağım. üç tane yumurtamı şöyle bir tane kabın içine kırıyorum. Bu arada şekerle yumurtayı çırpmak benim bir tarifte böyle en sıkıcı bulduğum iş olabilir. Ama şimdi yapalım. Ve şimdi bunu bir güzel çırpıyorum. Şimdi tereyağımı, e, tavamda ısıtacağım, eriteceğim. Sonra ardından da içine çikolataları koyacağım. iki yüz gram kadar tereyağı gerekiyor bana. Bunu nasıl paketlemişler? Neyse. Şöyle alalım.
Hiç benim şeyim yoktur bu arada işte. iki yüz gram ne kadardır, yüz gram ne kadardır. Hiç o göz kararı bir şeyim yoktur. O yüzden sürekli internetten açıp bakıyorum. İşte iki yüz gram neye denk gelir, yüz gram neye denk gelir diye. Göz kararı yapacağım yani. Ay çok kötü bir şey bu. iki yüz gram tereyağımı tavamın içine koydum. Şimdi ocağımı yakıyorum ve ısıtıyorum. Tereyağımı erittim. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi altı zaten kısıktaydı. Ee, şimdi tek tek karelerimi, çikolatalarımı içine şöyle atıyorum. Gördüğünüz gibi zaten, e, ocağın sıcaklığıyla da, e, eridi. E, bunu benmari usulü, usulüyle de yapabilirsiniz ama ben oldum olası o yöntemi pek tercih etmediğim için, yani zorunlu olmadıkça yapmadığım için, e, bu tarif için bu yöntemi kullanıyorum. Çikolatalı karışımım hazır. E, şimdi şeker ve yumurtayı çırptığım karışımın içine, e, yavaş bir şekilde şöyle karıştırarak bir yandan, bir yandan dökerek bir yandan karıştırarak çikolatamı ekliyorum. E, son aşamalara gelmek üzereyiz diyeyim. Şimdi ayrı bir kapta unumu ve vanilyamı birbirine karıştırdım ve bir elek yardımıyla eleyerek, e, hamurumun içine ilave edeceğim. Artık geldik son kısmına. E, karışımım hazır. Şimdi yaklaşık böyle hani göz kararı yarısını dökmüş olacak bir şekilde, e, borcamıma döküyorum. Şöyle. Evet. E, bu arada, e, şöyle bir kap içinde ben genelde kare borcam tercih ediyorum. E, santimini bilmiyorum. yirmi dörde yirmi dört olabilir, bilmiyorum. E, daha rahat oluyor. Hani ben öyle tercih ediyorum. Şimdi yarısını bunun kabın, e, kabımın içine döktüm. Şimdi ortasını bu küçük küçük doğradığım beyaz çikolatalarımla şöyle sıra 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 döşeyeceğim. Ardından kalan karışımımı, biraz akmış bu arada ama kalan karışımımı tekrar üstüne kapatacağım. Aslında artık işimiz bitti ama, e, videonun başında bahsettiğim gibi süslemek için vişne kullanacağım. E, bu kare bir borcam olduğu için üçe üç, e, bir şekilde, e, vişneleri yerleştiriyorum ben genelde. Gene öyle yapacağım. O yüzden dokuz tane vişne çıkardım. Şöyle hatta, e, bunu servis yaparken böyle kare kare keserken de, e, vişneleri orantılayarak, e, düzgün bir şekilde kesmemize de yardımcı oluyor. Bu küçük bir detay ama olsun, bunu da söyleyeyim buradan.
Vişnelerimin hepsini şöyle yerleştirdim. Ee, şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika boyunca pişecek ve hazır olmuş olacak. Ve brownie'm pişti. Şu an o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam gerçekten ve görüntüsü de çok çok güzel oldu. Şöyle göstermeye çalışayım bir şimdiden. Ee, bence bu tarifi evde kesinlikle denemeniz gerekiyor. Çünkü gördüğünüz üzere hem çok aşırı zor bir tarif değil hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif. Şimdi e, bunu afiyetle yiyebiliriz diyorum ve videomun sonuna geldik artık. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz, videomu beğenirseniz ve kanalıma abone değilseniz, abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.